Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de şöyle uçurduğum, söktüğüm yeni yeni atmacadan da kendini kurtaran bir kuşumuzu uçuralım. Bir de Mardin yavrularımızı uçuralım. Oyun kuşlarımızdan uçuralım. Şöyle ballı Mardinimiz. Bozkirli diyorlar. Bizim burada ballı dediğimiz. Saldık mevziye. Şöyle bir hafif yemleyeceğiz. Bu yeni yeni söktüğümüz kuşlardan. Biraz kendini şey yapsın. Sırıklayacağız. Şöyle birkaç yemlesin kendini. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yeni söktü arkadaşlar. Kendi yavrumuz teke düştü. <clears throat> Teke düştüğü için size şöyle bir uçumunu gösterelim dedik. O şimdi kanat ısıtacak. on beş yirmi dakika kanat ısıtır. Sadece yeni söktüğümüz yavrulardan bunu gösterelim dedik. Şimdi